Samanyolu Haber ekranlarına hoş geldiniz. Gelişmelerle beraberiz. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı ve Medialog Platformu tarafından organize edilen Medyada İfade Özgürlüğü Perspektifinde Kutsala Saygı ve Nefret Söylemi Çalıştayı 26-27 Ekim 2013 tarihlerinde Heybeliada'da gerçekleştirilecek. Ayrıntılar için Samanyolu Haber ekibinden Murat Uçar yanında konuklarıyla canlı yayında karşımızda. Murat Bey.
Evet, Onursal Başkanlığı'nı muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yaptığı Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı zaman zaman düzenlediği toplantılarla ülke gündemine ilişkin değerlendirmeler yaparak çözüm önerileri sunuyor. İşte o toplantı ve çalıştaylardan bir tanesi de önümüzdeki hafta düzenlenecek. Peki neler yapılacak? Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Medialog Platformu Genel Sekreteri Tercan Ali Baştürk yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim nerede yapacağız toplantımızı ve neler olacak içeriğinde?
Önümüzdeki hafta dediğiniz doğru. Aslında yarın, hafta sonu, yarın ve öbür gün. Yani cumartesi, pazar. İstanbul'da, Heybeliada'da medyada ifade özgürlüğü perspektifinde kutsala saygı ve nefret söylemi olacak çalıştayımızın ismi. Bu programda, bu çalıştayda medyanın konuyla ilgili özellikle temsilcileri ve nefret söylemi ve kutsala saygı konusunda çalışmalar yapmış akademisyenlerin bir araya geldiği, önce konunun ana perspektifinin belirlendiği bir çatının oluşturulup akabinde de katılımlı bir platformda bir tartışma ortamı olacak. Üç ana konuyu biz ele almak istiyoruz bu çalıştayda. Öncelikle son bir yılın bir şeması çıkacak. Yani ülkemizde kutsala saygı ve nefret söyleminde medyamız neredeydi? Akabinde özellikle kutsala saygı ve nefret söyleminde dünya uygulamalarını irdeleyeceğiz. Yani Amerika'da, Avrupa'da, Avrupa'nın belli başlı ülkelerinde konuyla ilgili düzenlemeler, uygulamalar, medya etiği, medya algısı ve medya teamülleri hangi şekilde ele alınmış. Ve üçüncü oturumda da nefret söylemi ülkemizde çok popüler hale geldi son zamanlarda. Daha da gelmesi lazım, ihtiyaç çok fazla. Fakat bu işin bir diğer ayağı diyebileceğimiz konu da blasfemi, yani kutsala saygı konusu. Üçüncü oturumda da kutsala saygı, ifade özgürlüğü, kırmızı çizgiler konusunu hem medya uygulamaları hem dünya uygulamaları noktasında ele alıp son olarak da bir sonuç değerlendirmesi metniyle konuyu inşallah şeye bağlayacağız.
Peki efendim, neden medyada ifade özgürlüğü perspektifinde kutsala saygı ve nefret söylemi, bu konu neden seçildi?
Evet, teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için öncelikle. Şimdi işin olmazsa olmazlarından birisi ifade özgürlüğüdür. İfade özgürlüğü demokrasinin, Gelişmiş demokrasilerin ve evrensel hukukun kabul etmek zorunda olduğu bir kavramdır. Bir ülkedeki gelişmişlik, zihni gelişmişlik, demokratik gelişmişliğin ölçülmesinde en önemli kriterdir. Şimdi bu sınırsız mıdır? Bu ifade özgürlüğünün sınırları var mıdır? İfade özgürlüğünün sınırsız kullanımı belli hakların ihlaline sebebiyet veriyor mu? Bu konuyu konuşmak, bunun da tezahür ettiği alan, kendini yansıttığı alan elbette ki medyadır. Çünkü bir kişiyle üç kişinin kendi arasındaki ihlaller ile milyonlara, sosyal medyayla ve internetle milyonlara vabeste hale gelmesi işin zaten önemini göstermektedir.
Peki efendim, son olarak ne amaçlanıyor bu çalıştay ve toplantıyla?
Şimdi bu vakfımızın yaptığı bir dizi programın son halkası önümüzdeki yıllarda elbette devam edecek. Geçmişte yaptığımız çalışmalarda medyada öteki olmak, medyada gayrimüslim algısı, toplumsal uzlaşı ve barışta medyanın rolü, bunu Diyarbakır'da yapmıştık. Ve en son Süleymaniye'de kadın gazetecilerle kadın gazeteciler çalıştayını konuşmuştuk. Şimdi bu son halkada ise medyada nefret söylemi, konu biraz daha daralıyor, fokuslanıyoruz nefret söylemine ve kutsala saygıya. Şimdi son bir yılda özellikle gerek dünyada gerekse Türkiye'de ifade özgürlüğü şemsiyesi altında yer yer nefret söylemine, nefret suçlarına, yer yerde kutsala saygısızlığa varan ifadelere giriyoruz. Şimdi bu konuda tabii detaylara girmek istemiyoruz. Detayları bizim programımızda, çalıştayımızda ele alacağımız bir konudur. Özellikle dünya uygulamalarında kutsala saygıda kamu huzuru ve kamu düzeni meselenin nirengi noktası olmuştur. Mesela Alman yasalarında dine ve kutsal değerlere saygı ya da saygısızlıktaki belirlenecek ölçü toplumsal huzurdur. Toplumun değer yargılarıdır ve toplumun bu konudaki hassasiyetidir. Dolayısıyla ülkemiz birçok alanda gelişirken, kendine bir ray oturtturmaya çalışırken elbette ki kendi tarihinden ve kendi dinamiklerinden aldığı background'la bir demokratik yol belirleyecektir. Bunu irdelemeyi amaçladık bu programda.
Peki efendim, çok teşekkür edelim biz size.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkürler. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı hafta sonu cumartesi pazar bir oturum gerçekleştirecek, bir çalıştay düzenleyecek Heybeliada'da. Konusu ise medyada ifade özgürlüğü perspektifinde kutsala saygı ve nefret söylemi. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Medialog Genel Sekreteri Tercan Ali Baştürk yayın konuğumuzdu. Ayrıntılar kendisi aktardı. Söz yeniden merkezde.
Murat Uçar ve konuğuna teşekkür